O zaman eskort yoktu Uğur. Eskort meskort diye bir şey yok. Ne eskort? O zaman eskort.
Anani anana. Anana. Anani anana.
Anani.
Ananı avradını.
Anani.
Anani.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Tamam bir dakika sabret abi. Tamam bu hayvancağız doyacak. Al bismillah. Beni beklediğini bilmiyorum.
Seni çok havalı bir yere götüreceğim.
Hadi bakalım.
Sıkı giy.
Peki.
Kişiniz yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün bu civar.
Bazı gecelerde düşen rüya hayalin pencereme soğuk bir kış günüydü.
Dünya liderimiz, başkumandanımız. Pardon, yanlış yere çekiyormuşum. Bu da bizim Recep işte.
Firavun'u biliyorsun değil mi abi? Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Abi bu ne böyle ya, insanlar çok agresif. Fındık.
Ne fındığı lan yarra.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondon. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton.
Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Abraham'ın pozisyonu penaltı değil mi? Yok Demir Ege'ye vurdu sarı mı değil mi? Niye vermedi fauller? Onların hepsini bir kenara koyuyorum. Ananızı, ananızı, ananızı.
Yeah. Drinking dope, turn me to a superhero, yeah. Hit that pill, turn me to a superhero, yeah. Roll my 90, turn me to a superhero, yeah.
Yani bir oyun ortaya koymaları gerekiyor. Bu arada kimin, benim mi doğum günüm? Kimin doğum günü? Aa.
Evet hocam. Ama çok teşekkür ederim.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme.
Nothing beats a Jet2 holiday.
I rock like pebble, jump in sheet, you hear this
Ne diyorsun ya?
Sen dönüşü bilerek mi yapıyorsun? Kafayı mı yedirteceksin bana?
Bilerek dönmüyor kral. Bir daha atsan yapamaz bence. Bir daha atsan yapamaz bence.
Aferin, aferin.
Yaparsa da kardeşimi, evladımızı buradan ellerinden öperim. İlk ben keşfettim derim. Scouting.
İnşallah Lemasya'da
Sıç mı millet? Sıç bari de sen de kurtul, biz de kurtulak ya. Hayret bir şey ya.
Olağan iş, sen de yapmıyor mu sanki?
E tamam da baksana her basamakta zırt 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 zırt. Ayıp ya.
Geçen bir tane çırak denk geldi. Çocuk daha önceki yerle mahkemelik olmuş. Sebep ustam beni yitti diyor. Başka bir şey oldu mu diyor. Yok diyor. Ustam beni yitti diyor. Lan adam bizi demir su borusuyla dövüyordu ya. Canımız hiç yokmuş bizim. Sadaka kutusuyla dövüyordu. Sadaka kutusuyla adam dövülür mü ya? Biz şikayet etmiyorduk kimseye. Benim ustam bir kere gece dükkanda yatmış. Sabah dükkanı açtım. Benden sonra geldin diye beni dövdü ya. Sen gece dükkanda yatmışsın. Ben senden önce nasıl geleceğim? Vallahi ben bunu yaşadım ya.
Babaya! Gel babaya! Koş oğlum oradan!
Sen ne zaman geleceksin?
Ya ben aslında tek gelmeyeceğim. İki kız arkadaşımla beraber geleceğim. Toplam üç kişiyiz. Bizi doyurabilecek misin?
Doyarız ya. Çorbam var. Herkes birer kase içer. Kekim de var. Yeter de artar bile. Çaya yer bile kalmaz öyle söyleyeyim.
Soğudu havalar burada. Güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor. Beklesin diyordur, ne acelesi var? Bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor. Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi. Dan, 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 dan. Löf yok valla billah, bana sen lazım illa. Güzellikle veya zorla, zorla, zorla. Löf yok valla billah, bana sen lazım illa. Duygular anlarsın ya, gırla, gırla.
Mutlaka görmelisin dediğin yer.
Sizin mi?
Evet, sen bana öneriyorsun gibi düşün. Dediğin yer.
İzmir Karşıyaka.
Allah bir gün nasip ederse ölmeden Türk Hava Yolları'na binmek istiyoruz. Hayalim.
Ya abi yani vallahi.
Şimdi selam vereceksin ama.
Yeni bir tatlı çıkmış, şiddetle tavsiye ettiler. Cedric Barara, ismini söyleyemiyorum. Şire'in sikine benziyor. Daha önce yiyen arkadaşlarım tavsiye etti.
100 yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe.
Görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. He.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman hayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Al beni rüzgar götür yare, dumanlıdır başım.
Galatasaray Sürayel 2-2 anamızın amı basketmiş. Bardak amına. PIVHS
Kurşunlar maddeler.
Versat.
Sabır sonunda bunlar inan bana.
Okazyonlu topçu. Rusçu.
Quaresma ayrılıyor tesisler, Nevzat Demir tesislerinden ayrılıyor Ricardo Quaresma.
Quaresma, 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 Quaresma! Quaresma!
Mekan ayarlarıyla nasıl oynayacağız? Gelin bakayım şimdi.